Kripto Tracker kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere birkaç gün önce Bitcastle borsasını tanıtmıştık. 30 dolarlık bir ödül programı vardı. Yatırma çekme işlemlerini de yaptık. O yüzden kanıtlı bir şekilde detaylı bir videosunu çekeceğim. Tüm detaylarla sorulan sorulara cevap vereceğim. Öncelikle Bitcastle 3 tane kampanyası var. Biri Twitter kampanyası. Günlük 100 dolar veriyor bir kişiye çekilişle. Bir kayıt kampanyası var. 30 dolar ödül veriyor kayıt olunca, KYC yapınca. Bir de referans kampanyası var. 30 dolar referans kampanyası. Öncelikle kayıt kampanyasına gelecek olursak, kayıt ol 30 dolar diyor. Detaylarına bakarsak bir kez de kaydolun ve 30 dolara kadar Bitcoin alma görevini tamamlayın. Kayıt olunca 5 dolar, kimlik başvurusu yapınca 5 dolar, kimlik KYC onaylanınca 5 dolar ve ilk kez 0.0009 BTC'de fazla para yatırma için 5 dolar. Toplamda buradan 20 dolar geliyor. 0.009 BTC'de yaklaşık 450 TL civarı yapıyor arkadaşlar. Yaklaşık 456 TL yapıyor şu anda. Dördüncü adıma kadar geldiğimizde toplamda 20 dolarlık bir ödül veriyor kayıt KYC yapınca. Fakat bu fee para çekerken fee ücreti olarak 20 dolarlık, yani bu kazandığımız 20 dolardan 16-17 dolarlık bir kesinti yapıyor. Elimize 3 dolar falan kalıyor. Fakat Bitcastle borsası daha çok referans ağırlıklı gidiyor. Bir de referans kampanyası var. Onu da göstereyim sizlere. Her davet ettiğiniz kişi için 30 dolar arkadaşlar. Siz 4. adıma kadar geldiniz. Toplamda 20 doları kazandınız. Referans olduğunuz kişi başı da aynı işlemleri yapıp 0.009 BTC'den fazla para yatırınca sizlere aynı şekilde 30 dolarlık ödülü veriyor. Kayıt olan kişi de 20 dolarlık ödül kazanmış oluyor. Bu para gönderme BTC gözünüzü korkutmasın arkadaşlar. Hemen çekilebilir. Birazdan detaylarıyla, çekim kanıtıyla göstereceğim sizlere zaten. Kayıt olma aslında fee ücretine gidiyor. Buraya para yatırırken de Ftxtr borsasını kullanabilirsiniz. FTXTR'den BTC göndermek fee ücreti sıfır arkadaşlar. Fee ücreti ödemiyorsunuz. Buraya bu BTC'yi gönderebilmek için. Öncelikle arkadaşlar ne yapacağız?
Aşağıya bırakacağım kayıt linkinden, referans linkinden kesinlikle referanslı olmanız lazım. Çünkü site zaten referans için bu ödülü veriyor sizlere. Aşağıya bıraktığım, açıklamaya bıraktığım kayıt linkinden referans linkine tıkladığınızda böyle bir ekran karşılayacak sizlere. Mailinizi buraya yazacaksınız. Register dedikten sonra mailinize kod gelecek. Kodu onaylayıp hesabınıza giriş yapacaksınız ve KYC onayı isteyecek sizlerden. Bilgilerinizi dolduracaksınız. Kimlik ön yüzü, arka yüzü ve selfie ile KYC onayını tamamlayacaksınız. Önceden uzun sürüyordu fakat şu anda anlık olarak çok bekletmeden KYC onayı yapılıyor arkadaşlar. Kayıt olduktan sonra buraya dediğim gibi FTXTR'yi kullanabilirsiniz. FTXTR'den BTC göndermek ücretsiz. Kayıt olduk. Bu işlemleri 4. adıma kadar tamamladık ve 20 dolarımızı kazandık. Arkadaşlar çekmek istersek yatırımı da yaptık FTXTR'den ücretsiz bir şekilde. Çekmek istersek yaklaşık 15-16 dolar TRX çekebilirsiniz. En uygunu Litecoin şu anda 15-16 dolar civarında kesinti yapıyor. Elimizde 3-4 dolar kalıyor, 5 dolar kalıyor. Fakat eşimiz, dostumuz, ailemizden 2-3 kişi yaparsak onlara kişi başı, referans başı 30 dolar veriyor bizlere. Yani biz kayıt olunca fee ücretini karşılamış oluyoruz aslında. Ondan sonra yapacağımız her referans bizlere 30 dolar olarak geri dönüyor. Bu tarz airdroplar zor bulunuyor arkadaşlar. Zor düşüyor. Güzel ödüller veriyorlar. Katılmakta fayda var. Acele etmemize fayda var. Şimdi arkadaşlar ben kendi hesabımı göstereceğim. Arkadaşlar kayıt KYC onaylandı. Yatırımlar yaptım. Şu an beklemedeyim. Hesaba geçmesini bekliyorum. O arada referanslar da geliyor arkadaşlar. Şu anda 66 dolar olarak gösteriyor. Normalde çekmek istemiyorum arkadaşlar. Ben biriktirecektim. Çünkü her çekimde 20 dolarlık bir 17-16 dolarlık bir fee ücreti kesecek. Bizlerden toplamda referanslarımızı yaptıktan sonra çekmek daha mantıklı. Fakat sizlere göstermek için, çekim kanıtını göstermek için ben bu bakiyeyi Litecoin'e çevirdim ve çekeceğim, göstereceğim sizlere. Vault'a tıkladığımızda Withdraw dedik.
Sizlere
Buradan Litecoin'i seçelim.
yapıştırdık.
Maksimum seçelim. Withdraw diyelim. Mail'e link kodu gönderdi. Linke tıkladık ve Withdraw Request Confirmed dedi arkadaşlar. Sayfayı yeniliyorum. Arkadaşlar çekim işlemini verdik. Şu an Vault'a tıkladığımızda çekim tarihi, Withdrawal'a tıkladığımızda şu an Litecoin işleniyor olarak gösteriyor.
Dediğim gibi Bitcastle borsasına öncelikle yapmamız gerekenler kayıt olup KYC yapıyoruz. 450-500 TL civarı 0,0009 Bitcoin gönderiyoruz. Bunu kesinlikle Ftxtr borsasına yapalım. Fee ücreti ödemiyoruz çünkü orada. Ftxtr hesabı olmayanlar için de linki aşağıya bırakacağım. Ftxtr borsasına yapıyoruz ve 20 dolar elimize geçmiş oluyor. Bunu direkt çekmek istersek çekebiliriz. Fakat 16-17 dolarlık bir bakiye kesiyor bizlerden. O bakiye vermemek için de daha doğrusu bunu fee ücreti olarak kullanacağız. Referans yapacağız arkadaşlar. Yani annemizi babamızı ailemizden iki kişi yaparsak 30-30-60 dolar yapar. Güzel bir para arkadaşlar. Gördüğünüz üzere referans ödülleri, kendi kayıt ödüllerimiz hepsi affiliate bölümüne tıkladığımızda referanslarımız hepsini gösteriyor arkadaşlar. Ödemelerini yapıyorlar, hesaplara aktarıyorlar. Değerlendirmekte fayda var. Arkadaşlar kesinlikle işlemleri yaptıktan sonra çekim işlemini tüm referanslarınızı yaptıktan sonra yapın. Dediğim gibi fee ücreti ödüyoruz çekerken. Referanslarımızı biriktirelim ve hepsini toplu bir şekilde çekelim. Güzel kazançlar elde edelim. Daha detaylar olursa ve bu tarz paylaşımları görmek istiyorsanız bana destek olabilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz. Güncel haberlerden, duyurulardan da fayda almak için Telegram kanalıma gelebilirsiniz arkadaşlar. Bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.